Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün sizlerle Steel and Flesh iki adlı oyunla sizlerle birlikteyim. Bu oyun var bende, hepiniz bilirsiniz herhalde. O oyunun yani mobil versiyonu gibi bir şey. Evet. Böyle bu niye kadın ben de bilmiyorum, yanlışlıkla elimdeymiş herhalde. Evet. Oynama dedik. Ya, bu arada serimiz Hüseyin'le serisi olacak. Kendi devletimizi kuracağız. Evet, yeni oyun. Hüseyin, evet, Hüseyin'le olacak ama serimiz Hüseyin'le serisi olacak. Yani aga böyle. İsmi Hüseyin Bey hemen. Şöyle. Hüseyin Bey dedim. Hüseyin'le devlet olacak. Oo. Oo. Hüseyin oğulları olacak. Devletimizi kurduktan sonra ise devletin ismini değiştirip Hüseyin'le Hüseyin Hüseyin'le devlet yapacağız bu arada. Harzem'de başlayalım aga. İndirilmiş asker olalım. Bu arada artık yeter, saymayı bıraktım. Kaçıncı defadır aynı videoyu çekiyorum, aynı videoyu çekiyorum hatta. Bıktım yani aga, bıktım. Neyse. Hemen şuraya verelim. Aktifliğe verelim. Şuna verelim. Ve zekaya liderliğe bir de. Tamam aga. Şimdi buradan sağlığa bir on beş yirmi yapalım aga. Tekel kılıcı yirmi yapalım. Ve atletizm aga. Atletizm ve dayanıklılık hemen şöyle yirmi yaptım. Dayanıklılığa da verelim öbürlerinde. Şimdi burada yay, yay en önemlisi aga. Yani biz yay okçu olacağız aga. Hüseyin Bey okçu. Kendisi okçu olacağız. O yüzden tam Hüseyin Bey'e yakışacak bir yani olalım. Nasıl diyeyim? Hüseyin diye, diye yakışacak bir bey olalım abi. Hemen şöyle on beş yapalım. Taktikleri de on beş yapalım aga. Taktikleri yirmi yaptım bu arada, neyse. Liderlik en önemli şeylerden yine aynı. Demin, demin söylediğim gibi bir şey. Yani liderliği arttıracağız ki ordumuza daha daha yani asker daha daha çok asker katabilelim diye. Hemen şöyle şuraya beş. Yağmacılık abicim ya. Silah bakımına verdim ya yanlışlıkla. Yağmacılığa on vereceğiz, tamam. Ee, Harzem'de başladık, evet. Bak yine gittim. Evet, Harzem'de başladık. Hemen şöyle, şöyle bakayım. Argebam'ın portunda yani limanında başladık. Tamam. Bu oyunda arkadaşlar hani şöyle ordu bakın gideceğim, hatta bir tane ordu alacağım. Ordu toplayacağım. Ama çok ordu almayacağım arkadaşlar. Bu oyunda yine parayı kaçıncı defa da söylüyorum bilmiyorum ama parayı orduya yatırmayın arkadaşlar. Orduya yatırmayın.
Parayı orada yatırırsanız aga her şey biter yani. Hiçbir bok yapamazsınız orduyla. Hani diyeyim eşkıya falan avlayasınız, onu da yapamazsınız çünkü yakalamanız imkansız gibi bir şey eşkıyaları. Hemen şöyle eğitilmiş mızrakçı. Aa, elitmiş lan o. Bu arada mızrakçı falan almayacağım. E eğitilmiş ve deneyimlilerini alacağım. Elit alamıyoruz çünkü elite şu anda seviyemiz tecrübeli, evet, deneyimli ve eğitilmiş aga. Eğitilmiş var mı? Bu arada at almayacağım. At çok çok para. Şu anda paramız çok da yani yok, miktarlı. Sınırlı. Paramız e, Konya'ya gidelim. Konya'da genellikle hani at falan olur. O yüzden yokmuş aga. Bak abi yanlışlıkla parayı yine ata verdim. Eğitilmiş aga, eğitilmiş, eğitilmişi harcayacağız. Tamam, şöyle biz bir arena yokmuş burada arena. Bu arada arenada para çok çabuk kasılabiliyor. O yüzden yani eşkıya avlamaktansa size yani arena arenaya girip savaşıp kazanmayı daha çok tercih ederim. Yani size öneririm. Söyleyeyim çünkü arena arenada savaşsanız daha yani, yani güçlü olabilirsiniz abi. Daha çabuk parayı kasabilirsiniz. iki bin beş yüz yatırdım yani atlı olduğunu göre iki bin beş yüz yatırdım. Hemen gel aga sen, sen gel aga hemen. Hemen hemen hemen. Tamam, kalkanı kırdım. İyi iyi. Kötü değil aga. Oha iki kişi. Of, iki kişi daldı abi. Kötü oldu ya bu. Canımız direkt altmışa indi. altmış. Harcadılar, kırk falan kaldı. Kaçamazsın aslanım. Ah, kaçtı lan vallahi. Ani fren yaptı vallahi, kaçtı aga. Hiç beklemiyorum. Gel lan sen. Abi yine mi ya bak. İkidir yani, bilmiyorum artık ne kadar video çektim. Hep abi aynı şeyi yaşadım. Artık yani burada videoyu artık normal bir şekilde çekmeyi düşünüyorum aga yani artık bu videoyu yüklerim diye düşünüyorum abi çünkü hep hatalı hatalı. Olmuyor abi. Bak olmuyor yani. Gel lan artık sen. Deminden beri dönüyorum dönüyorum bir tanesi avlayamıyorum. Sonunda avladım abi, çok konuştum bu arada, ağzım yoruldu lan. Gel abi sen. Abi seni belli kalamayacağım. Şunu alayım bari. yetmiş üç ne ya? Benim onu öldürmem lazımdı, Allah kahretsin. Abi onu da sıkıştırmayın ya, adamı sıkıştırdılar. Ah vurdum da. Abi nasıl ya? Ben o kadar hızlı gelmiştim amına koyayım ya. Tamam bir dön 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 dön. Abi yürüyün gidin namınıza koyayım, şimdi kalkanınızı kıracağım. Abi bak. Hadi be. Lan öldürsenize şunları. İki kişi kaldılar ama. Ok olsaydı şimdi ben öyle halletmiştim de. Neyse. At üzerinde oku pek de iyi kullanamıyorum ama yerde çok iyi kullanırım. Yani yayı arttırırsak bu arada. Lan oğlum. Bak asabımla oynama sen benim. Seni öldürürüm ha çocuk. Oh be, öldürdüler lan sonunda. İşte ilk turu atladık aga arenada. <coughs> İkinci turdayız arkadaşlar. Boğuluyordum lan. Gel abi gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel aslanım. Ah oğlum değmedi ya. Değmedi ya, inanamıyorum. Karga bu arada en güçlü silahlardan birisi bu oyunda. Atına vurdum, çok iyi. Atını öldürürsek çok iyi abi. Yayan kalacak. O yüzden halletmemiz daha da kolaylaşacak. Abi hiç yani atı öldürmemize bile gerek kalmadı aga. Direkt hallettik. İkiye iki kaldık. Bekle bir şöyle bekle bekle. Tamam gir aga. Lan oğlum bak yürü git. Kodumunun çocuğu. La oğlum bak. İkiye biriz. Bir de ikiye biriz şu anda, ikisini de halletmem zor. Yani ölme şansım da yüksek. O yüzden bilmiyorum yani ne yapacağım. Ne yapacağım. Böyle bir ani fren yaptık. İndir. Ah be, kalkan kırıldı abi. Bahtıma. Neyse. Abi kalkancı kalkan. Hayır ya, atına vurdu. Bu arada at düşerse hiçbir şey yapamam. Yani kesinlikle kaybederim. Yani iki bin beş yüz öyle gider. Boşu boşuna. Hadi be oğlum. Yürüyün gidin lan. ikiye bir çok zor aga. İkinci turda yani ikiye bir kalmamız kötü oldu. Abi sen bir gel lan artık. Kodumun çocuğunu düşürdüm. Aa. Atlını da indireceğim aga. Atlını da indireceğim hemen. Kalkanı çekelim. Bu arada şu yayanı indireyim hemen. Gel lan buraya gerizekalı. Bir de. Kalkan falan da yok gerizekalı lan. Video yedi dakika oldu lan. Oğlum ne çabuk bitiyor. Video bitti lan. Oğlum bak video çok uzadı aga. Ar arenada ibaret olmak için geber artık pislik. Abi bırak beni, bir bırak. Yürü git kardeşim ya. Adam gitmiyor amına koyayım ha. Bir dön ya, bir dön ya, peşimden bir ayrıl ya. Kodumunun çocuğu. Gel bakayım sen bir gel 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 gel. Gel lan bir. Şöyle abi şöyle gel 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 buraya gel buraya gel aslanım. Buraya gel abi, kalkanı kırabildim ya. Tamam bekle bir, bir dön bir dön bir dön atım bir dön. Aferin. İndir lan abi, nasıl ya? İn lan artık, in in. Abi bak bu adam beni indirecekmiş gibi geliyor bana. Zorlu biz full mü yaptık? Çok zor da. Abi atını indirebildim. Bu arada benim atımı indirirse yani yüksek ihtimalle udacağımdır. Kazanacağımdır. Udacağımdır ne lan? Tabi tabi. Atıma vurdu. Abi at. Kalkana vurdu. Allah'tan ata vurmadı var ya.
İn lan artık. Abi nasıl yedi hasar verebilirim ya? Bak. on dakikadır bu gerizekalıyla savaşıyorum. Bir bitmedi. Daha ikinci turda. Bak ebesini şimdi. Hesabım bozuldu vallahi billahi. Şu pisliği var ya, telefonu kıracağım ha. Geber lan artık ha. Şöyle ya. Sonunda be. Şöyle ya. Oh, ikiye iki kaldık. Bundan sonra da bir de teke tek kalacağız. Onu da yeneceğimi düşünüyorumdur. Gel lan artık buraya ya. Buraya gel ya. Gel aga sen. Sen gel. Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Abi indirdi bizimkini. Yine mi ikiye bir? Has abi böyle olmaz ya. Oyunun ben galiba zorluğunu aşırı yüksek yapmışım. Abi kalkan doksan dokuz bir cana kaldı lan kalkanının pisliğin. Oğlum zaten kalkanım da canı az. Direnme aga, direnme. Has aa! Kalkanımı kırdı. Bu arada kalkanım kırılırsa iş zor. İş zor abi, iş zor, iş zor. Bak abi bu videoyu doğru düzgün yapabileyim lütfen ya. Bu, bu video bitmesin abi lütfen ya. Bakın arkadaşlar. Kaç, kaç defadır video çekiyorum olmuyor. Deniyorum deniyorum olmuyor. Artık bu bir olsun ya. Bir, bir bari bu olsun. Lan bir yürüyün gidin amınıza koyduklarımın çocukları. Abi peşimden ayrılmıyorlar ki vurabileyim. Bir ayrılsalar vuracağım da. Ha şuna. Şuna dal abi şuna. Şu kaçan abi gel. Gel abi buraya, oh indirdim ya. Oh be, hele şükür ya. Hele şükür ya. Abi yürü git, yürü git kardeşim, yürü git. Lan git. Git ya abi. Şunun bir ben bir arkasına geçebilirsem. Gel abi gel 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 gel. Ya da gelme be, gelme be. Abi yeter ya. Kaç defa deniyorum. Vallahi olmuyor bak. Bak oğlum gel buraya. Allah'ım değmiyor değmiyor Allah'ım. Delireceğim ya, delireceğim ya, delireceğim ya. Bak oğlum bak. Sen bozuldu. Sinirlerim bozuldu abi bak. Gel lan buraya artık. on dakikadır bu gerizekalıyla iki beş dakikadır şu gerizekalıyla savaşıyorum. Ölmüyor ya. Oh be, sonu teke teke sakın. Bunu hemen indireyim. Abi yine denk gelmedi ya bak. Teke tekte böyle sıkıntılar olabiliyor ya abi bak. Oh! Oha! Adam havaya uçurdum lan.
Of, o da benim kalkanımı kırdı bu arada. O da benim kalkanım. Ben bu arada galiba bunun zorluğunu aşırı aşırı yapmışım abi. Aşırı yani. Çok güçlü yapmışım. Oh, indirdim. Baksanıza çok zorlandım abi. İşte bu. Zafer on beş bin aldık. Evet, iki bin beş yüz yatırıcı on beş bin alıyoruz bu arada. Bunu söylemeyi unuttum. Hemen şöyle aga. Ne yapacaktım bu arada, oyunun sesini azaltayım. Evet, gördüğünüz gibi yirmi altı bin oldu hemencik para. Harcadığımız paranın iki katı, yani iki katı dediğim. Yarım katını almış olduk aga. Öyle yani. Hüseyin Bey gördüğünüz üzere meyhane. Tecrübeli mızrakçı. Atlı almayacağız aga. Atlı, atlı da alalım bunu, doğru aslında. Şu anda paramız var. Mızrakçı yani şu anda kuşatma silahına daha çok yatırım yapsak iyi olur. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Sevgiyle kalın.